Sayın Körfez Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz.
Körfez Belediyesi tarafından Yeni Yalı Mahallesi'nde hayata geçirilen ve iki kişilik sınıflarda özel öğrencilerin eğitim göreceği Özel Eğitim Uygulama Okulu'nun açılışı üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde düzenlenen törenle açıldı.
Boyalar daha az açılacaktır.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, yerel yönetimler olarak ilçenin gereksinimlerini tamamladıklarını söyledi.
Aslında bu okula bir vefa borcumuz da vardı. Ve hamdolsun okulumuzun tabii mevcut okulumuzu bu hale yapmış olduğumuz tadilatlarla getirdik.
Körfez Kaymakamı Gürsoy Osman Bilgin de konuşmasında ilçe genelinde iki yüz üç özel öğrencinin eğitim aldığını söyledi.
Engelli yavrularımızın okul öncesinden itibaren eğitimlerini almaya gayret sarf ettiklerini görüyoruz. Bu hususta çeşitli kurumlar açılıyor, rehabilitasyon merkezleri açılıyor.
Haydi durma koşa koşa salla, haydi durma koşa koşa salla.